Sayın milletvekilleri, kendileri binlerce kilometre uzakta olsalar da yurt dışında yaşayan yurttaşlarımız bu ülkenin asli unsurlarıdır. Onlar hem ay yıldızlı bayrağımızın bulundukları ülkelerdeki en güçlü, en coşkulu temsilcileridir, hem de o ülkelerle Türkiye arasında sarsılmaz birer köprüdür onlar. Bugün yıllardır gündeme getirmemize rağmen duymadığınız, görmediğiniz yurt dışında yaşayan yurttaşlarımızın, gurbette yaşayan kardeşlerimizin derdini anlatmak için de karşınızdayım. Öncelikle bir büyük teşekkür göndermek isterim hepimiz adına. Deprem felaketinde Avrupa'nın dört bir yanında vatandaşlarımız seferber oldu. Deprem bölgesine yüzlerce tır, çadır, ısıtıcı, battaniye, kıyafet ve gıda gönderdiler. Buradan yürekten teşekkür ediyorum. Ama değerli arkadaşlarım, gurbetçi dedik, Avrupalı Türkler dedik, yurt dışındakiler dedik. Adına ne dersek diyelim, hepsi bizim canımız, kanımız. Kimi anamız, babamız, kimi halamız, dayımız, abimiz, kimi komşumuz, hemşehrimiz. Bu saray iktidarının hakkını, hukukunu görmezden geldiği kesimlerin başında maalesef o insanlarımız geliyor. Onları hem Türkiye'de hem de yaşadıkları ülkelerde yalnız bıraktınız. Hangisini sayayım? Bu AK Parti iktidarı var ya, bu iktidar hem her sıkıştıklarında gurbetçiye döner, aman paranı getir, Türkiye'ye yatır derler. Sonra da gider altı milyon vatandaşımızı bulundukları ülkelere ihbar ederler. Evet, ihbar ettiniz. Yıllarca alın teriyle çalışmış, dişinden tırnağından arttırarak birikim yapmış bu insanların Türkiye'deki banka hesap bilgilerini paylaştınız. Bu kürsüden defalarca haykırdık. Sayın Kılıçdaroğlu erteleyin, vatandaş mağdur olmasın dedi, dinlemediniz. Vatandaşlarımızı oralarda Alman, İngiliz, Fransız vergi memurunun karşısına eli kolu bağlı bırakıverdiniz. İşte emeklilik meselesi. Yıllarca hem Türkiye'de hem Almanya'da çalışmış, biriktirmiş, prim ödemiş, S G K'dan emekli olmuş vatandaşlarımız var. Siz onlara bulunduğunuz ülkede çalışamazsınız dediniz. Avrupa'daki vatandaşlar isyan edince tamam canım yirmi saat çalış ama üzerini çalışırsan maaşını keserim ha dediniz. Size ne? İster part time ister full time çalışsın. Ülkemizi kalkındırıyorsa size ne? Biz bu sınırlamayı kaldıralım dediğimizde dinlemediniz. Büyük haksızlığa, büyük eşitsizliğe göz yumdunuz. Başka bir haksızlık daha yaptınız. Yine siz yaptınız. Kendi vatandaşımızı tüccar gibi görüp Bağkurlu yaptınız. İki kat prim borcu ödemeye ve yarı maaş emekliliğe mecbur ettiniz. Sizin elleriniz kalktı bu vicdansızlığa. Lafa gelince onlar bizim ayrılmaz parçamız nutukları atarsınız. Ama işte Türkiye'de aldıkları sağlık hizmetine dahi kısıtlama getirdiniz. Üzülerek söylemeliyim ki hastanelerimizde bizlerin ve hatta Suriyelisi, Afganlısı milyonlarca göçmenin aldığı hizmetleri dahi alamaz oldu canımız Avrupalı Türkler.
Bunun adı eşitsizlik değil de nedir? Sayın milletvekilleri, iki yıl pandemi vardı. Yurt dışında yaşayan kardeşlerimiz aileleriyle görüşemediler. Büyükelçilikler pandemi gerekçesiyle vize veremediler. İyi ama pandemi biteli iki yıl oldu. Yurt dışında yaşayan vatandaşlarımızın buradaki aileleri, binlerce, on binlerce vatandaşımız hala Almanya'nın, İngiltere'nin, Fransa'nın kapılarında eziyet çekiyor. On binlerce aile başvurusu bekliyor. Yüz binlerce yurttaşımız gurbetteki akrabasını görmeye gidemiyor. Hastası bekliyor, öğrencisi bekliyor, gidemiyor. Sizin umurunuzda mı? Ne yaptınız bu eziyeti bitirmek için? Çıkın anlatın. Bu vize kuyruklarının tek sorumlusu basiretsiz, beceriksiz AK Parti iktidarıdır. Her fırsatta yurt dışındaki vatandaşımıza yüklenirsiniz. Ne de olsa onlar Almancı, onlar gurbetçi. Pandemide bu insanlarımızdan test parası bile istediniz siz. Ama onların meselelerine gelince dut yemiş bülbülsünüz. Yıllardır bir araba bir de telefon meselesini bile çözemediniz, çözmediniz. Telefonunu Türkiye'ye getiriyor, dört ayda kapanıyor. Türkiye'deki kardeşine, annesine bir telefon hediye etmek istiyor, yasak. Almanya'da kullandığı arabayı burada kullanmak istiyor, burnundan getiriyorsunuz. Onlarca şart, onlarca yasak. Yok iki yıldan fazla kullanamazsın, yok eşin çocukların kullanamaz. Kaldırın bu şartları diyoruz, dinlemiyorsunuz. Değerli arkadaşlarım, Avrupalı Türkler kendilerine yapılan bu haksızlıkları, vicdansızlıkları, adaletsizlikleri hiç ama hiç unutmadı, unutmuyor. Türkiye'den emekli olan yurttaşlarımızın yurt dışında çalışmasını engelleyen tüm kısıtlamaları kaldıracağız. Mavi kartlı kardeşlerimize sözü verilen eşit imkanları sağlayacağız. Yurttaşlarımızın sınır kapıları ve yolculuk boyunca yaşadıkları tüm sıkıntıları çözmek için diplomatik girişimleri başlatacağız. Konsolosluk işlemlerinin elektronik ortamda gerçekleştirilmesi için yasal düzenlemeleri yapacak, bürokratik engelleri kaldıracağız. Yurt dışından Türkiye'ye beraberinde getirilen araçlardaki kısıtlamayı beş yıla çıkaracağız. Yine yurt dışından getirilen araçların sürücüler için konan tüm kısıtlamaları kaldıracağız. Yurt dışındaki yedi milyona yakın yurttaşımızı ilgilendiren otomatik bilgi paylaşımının yarattığı mağduriyetleri bitireceğiz. Son olarak en önemlisi de iktidarımızda yurt dışındaki yurttaşlarımızın sorunlarını Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne en etkin şekilde taşınacak. Çünkü yurt dışı seçim çevresini biz oluşturacağız. İnanıyoruz. Gurbetteki vatandaşlarımız da inanıyor. Herkesin eşit, adil ve huzur içinde yaşayacağı bir ülkeyi